Merhaba arkadaşlar, R P G Nasıl Yapılır serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda R P G Maker'ı tanıtacağım. R P G Maker M V'yi tanıtacağım spesifik olarak. Bu R P G Maker'ın son versiyonu değil ama gayet kaliteli bir ürün, gayet kaliteli bir program ve R P G yapımına başlamak isteyenler için, e, gayet tavsiye edeceğim bir şey. Kodlamaya girmeden önce temelleri ve R P G'nin nasıl yapılması gerektiğini anlayabilmek için. Ve bu ilk on videomuzda da bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Yani R P G nasıl yapılırın temellerini anlatacağım. Biraz daha teorik olacak ilk on bölüm. Ondan sonra Unity'de şeye geçeceğiz. Kodlamasına geçeceğiz. R P G Maker'ın arayüzü gayet basit, gayet te- temiz. En azından yeni bir proje açtığınızda. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. New Project'e tıklayarak. Eğer daha önceden bir proje açtıysanız bu şekilde Open Project'te açabilirsiniz onu. Deployment, oyunu çıkaracağınız zaman hangi platforma çıkaracağınızla alakalı. Steam Management'ta Steam Workshop'tan bir şey aldıysanız ya da oraya bir şey çıkarmak istiyorsanız onunla alakalı. Bu zaten çarpı butonu işlevi görüyor. İkincil ara şeye geçersek, ikincil bara geçersek, ikincil, evet, ikincil bar birincil barın aynısını yapıyor. Sadece birazcık daha açık. Şöyle Edit'teki geri al, kes, yapıştır hepsi burada. Harita modları var. Öncelikle mesela haritanıza şey mi koyma-, koymak istiyorsunuz, dağ mı koymak istiyorsunuz? Önce dağı bulmanız lazım. Dağı şöyle koydum mesela, tepeyi. Onu map modunda yapıyorsunuz. Sonra oyuncunun karşısına çıkacak bir şey mi eklemek istiyorsunuz? Onu da event modunda yapıyorsunuz. Öncelikle karşısına çıkacak şeyin eventini oluşturuyorsunuz. Örnek veriyorum, bu E V sıfır sıfır bir yerine Minotaur dedim mesela. Minotaur, Minat. Neyse, biri beni yorumlarda düzeltir kesin. Oyun, e, ilk harita olduğu için oyuncumuz zaten burada başlıyor. Ondan sonra eventler onu başka haritalara gönderebiliyoruz mesela. Şöyle hemen yeni bir harita oluşturayım. Loop olmasın. Tamamını da şununla dol-, onunla değil, şununla doldurayım mesela. Ardından birinci haritadaki event'e şey ekleyeyim.
Event kontrolü size bayağı bir seçenek veriyor. Eğer daha da ilerisine gitmek istiyorsanız bunun için JavaScript'te bir script yazabilirsiniz ya da pluginler kullanabilirsiniz. Sıfır JavaScript bilgisiyle burada yine çok rahat oyun yapabilirsiniz. Çünkü zaten istediğiniz neredeyse her şey için bir plugin çoktan yazılmış durumda. Eğer azıcık araştırırsanız çok rahat bulabilirsiniz. Bunun, bunun dışında şu anda şeye göndereceğim karakterimizi. İkinci haritaya göndereceğim. Tam şuraya göndereceğim mesela. Oyunu başlattığım zaman bunu da göreceğiz. Event haritasının ardından şeye geçiyoruz. Database'e geçiyoruz. Database bütün önemli verileri bulundurduğunuz yer doğal olarak. Adı database sonuçta. Karakterler, sınıf, yani sınıflar, skill'ler, itemler, durumlar, durumları daha sonraki bir bölümde açıklayacağım. Detayına gireceğim. Şu anlık sadece bunların özellikle de combat, dövüş e, tabanlı şeylerde, bölümlerde çok önemli olacağını söylemek isterim. Tru enemy'ler ve troop'ların farkı nedir? Enemy'ler, yani mesela farklı enemy'leri bir araya getirmek istediğiniz zaman ya da bir enemy'den birden fazlasını çıkarmak istediğiniz zaman troop'lara koyuyorsunuz onları. Enemy'ler sadece olan düşmanlarınızın verileri. Ama troop'lar, bunlar nasıl oyuncunun karşısına çıkıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Tile setler hangi, yani dünya yapımında, harita yapımında nasıl, hangi assetleri kullanıyorsunuz? O. Common eventler sık kullandığınız eventler. Sık kullandığınız event, eventler derken common eventleri skill'lerle, weapon'larla, itemlerle çağırabiliyorsunuz. Bu yüzden harita haritaya falan koymanıza gerek olmuyor ve çok ilginç şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela savaş ortasında skill değiştirebiliyorsunuz. Ya da birinin class'ını da bu şekilde savaş ortasında değiştirebilirsiniz, eğer bu tarz bir plugin kullanıyorsanız. Sistem oyunun kullandığı default şeyleri belirliyor genelde. Tipler, bunlar sadece sadece yazı değil, sadece okumalık şeyler değil de ayrımları ne, sınıflandırmalar, tipler. Mesela silah tipleri, ekipman tipleri, element tipleri, terimler. Burada kısaltma ve uzatmaları e, değiştirebiliyorsunuz ya da otomatik e, şeyler, mesajlar nasıl ortaya çıkıyor onu da değiştirebiliyorsunuz. Şey bu kadar. Database bu kadar. Ondan sonra Plugin Manager'a geliyorsunuz. Plugin Manager'da M V'nin kendisiyle gelen birkaç tane plugin var. Ondan sonra da kendiniz plugin indirebiliyorsunuz. Onunla ilgili de bir videomuz olacak. Kısa bir tane. Eğer plugin'in parametreleri varsa onları onları değiştirebiliyorsunuz buradan. Pluginlerin dışında ses, kullanacağınız ses dosyalarını kontrol edebiliyorsunuz. Ambiyans, e, ne taraftan, ne e, nereden gelecek, nasıl, ne kadar tiz, onları kontrol edebiliyorsunuz. Gayet basit bir biçimde. Ya da bir anda oynatılacak sesleri de kontrol edebiliyorsunuz. Burada event bulabilmenizi sağ, burası event bulmanızı sağlıyor. Hangi switch'e bağlı ya da hangi değişkene bağlı onları girerek yapabiliyorsunuz ya da direkt event'in ismini girerek arayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, mesela ben şeyi arayayım, Minotaur'u arayayım. Daha sonra geleceğim. Birinci haritada sekiz nokta beşte buldu. Ondan sonra kaynak e, kaynakları kontrol etmek için Resource Manager var. Burada aktörlerin şeyleri, fotoğrafları, fotoğraf yani animasyon şeyleri, dosyalarını, enemy'lerin dosyalarını, yüz dosyalarını, animasyon dosyalarını, ses dosyalarını çok rahat bir biçimde kontrol edebiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Ve son olarak da M V'nin bir karakter jeneratörü var. Erkek, kız ya da çocuk yapabiliyorsunuz. Bunlar çok anime tarzı görseller. Yani herkesin tercih edeceği görseller değil ama R P G Maker genel olarak bu tarz bir görsele, görseli tercih ediyor. Burada yüz görüntüsü oluşturabilirsiniz. Rastgele böyle tipler yapabilirsiniz. Yüz, yürüme, hasar ve şey savaş karakterleri oluşturabilirsiniz bu şey, bu karakter üreticisi üzerinde. Sonrasında bunları JavaScript dosyası olarak kaydetmeniz gerekiyor ki sonra tekrar erişebilirsiniz. Son olarak bir eventin nasıl çalıştığını, oyun içinde nasıl çalıştığını göstermek için oyunu açacağım.
Şu anda seslerini tamamıyla kapattım. Bu hareket eden ana karakterimiz. Mouse'la oynatabilirim onu. Şey tuşlarıyla oynatabilirim. İleri geri aşağı yukarı tuşlarıyla oynatabilirim. Çok pardon. Onun ardından şurada bir yerde bir event olacak. Heh, bulduk. Tamam, Minotaur çıktı. Şurası benim hatam. Ee, fazla karakterleri silmek yerine sadece verilerini sildim. Şimdi öncelikle bir sonraki haritaya geçmeden önce hepsi aynı yeteneği kullanacak. Çünkü hepsi teknik olarak aynı sınıfa ait olduğu için. Ama e, yeteneğe koyduğumuz Common Event sadece şeyde çalışacak. Sadece karakterimizde çalışacak. Çünkü onu o şekilde programladım. Common Event'i o şekilde yazdım. Kalan hepsine guard diyerek geçebilirim. Gördüğünüz üzere isimleri de yok.
R P G Maker dosya bulamadığında e, crashler genelde. Bu kısmını da birazcık hızlandırsam iyi olabilirmiş. Hatta iyi olabilir. Ben burayı hızlandıracağım. Ya da siz de hızlandırabilirsiniz eğer ben hızlandırmamışsam. Minotaur'u öldürdük.
Minotaur'u öldürdük. Şimdi bizi direkt okyanusun ortasına attı. Ve maalesef bu üzerinde yürünebilen bir tile olmadığı için yürüyemiyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere hatta animasyonu var, değişip duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.